Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars diye bir oyun oynayacağız. En sevdiğim oyunlardan biri. Şimdi size göstereceğim. Bilmeyenler izlesin. En sevdiğim bu oyun. Ama eskiden silmiştim. Şimdi gelelim. Ve sizlerle bakın. Benim burada bir kulübüm var. İsterseniz girebilirsiniz. Bakın şimdi göstereceğim size, bir şey göstereceğim. Bakın bunu bilen varsa söylesin. Ben bu büyücü Barley'i aldım arkadaşlar. Çok güzel. Alayım dedim, babam bana aldı. Tabii ki de paralı değil. E-posta gireceksiniz. Güvendiğiniz birine iki tane e-posta aynısını giyeceksiniz. Supercell size bir kod verecek ve onu gireceksiniz ve bu kostümü alacaksınız. Büyücü Barley. Size oyunu bahsedeyim. Brawl Stars bir oyun ve burada karakterler açıyorsunuz. Ve buradaki karakterlerle görevleri bitireceksiniz. Tabii ki de göstereyim size. Ben bir tane görev yapıyordum. Bu arada bunları açabiliriz bu arada. İsterseniz açabiliriz. Kutu açılımı yapacağız burada. Çok zamandır video gelmiyor çünkü dayım bizde kalıyor. Kavga etmişler. Yani eşiyle kavga etmişler, o yüzden olmuş. O yüzden hiç video gelemedi. Bakın arkadaşlar, bu görevi yapıyorum. Sizlerle bu görevi yapabiliriz. Yapabiliriz. Sizlerle savaş topu oynamak istiyorum. Hadi bakalım başlayalım. Bu arada kulübüme gelmek isteyen gelsin. Roblox buraları. Tabii de ben Roblox sevdiğim için böyle yazdım. Hem Brawl Stars'ı da seviyorum. Bu arada Free Fire, Standoff 2 ve diğer oyunlar silindi. Neden? Söyleyeceğim. Çünkü bu istemiştim. Bu arada Minecraft'ta geri yükledim. Sizler için. Oralarda bir şeyler yapabilirim. Yani isterseniz hayatta kalma birinci bölüm falan yapacağım. Onlardan birini de yapabilirim. O yüzden mesela Brawl Stars'ta oynayabiliriz beraber. O yüzden kulübümün adını unutmayın. Kulübümün adını unutmayınız dedim. Aldım.
Top bende. Amber al bakayım. Hayır. Açtım, tamam, açtım. Gol atabileceğimiz kadar açtım. Arkadaşlar, uzun zamandır video gelmedi. O yüzden hemen de çekeyim dedim. Emir Bekir 753. Ben şöyle şöyle. Ah be, tam ölüyordu. Ah hayır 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Brawl Stars'ı biliyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Hadi at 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 at. Aç, açtık. Aç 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 aç. Hayır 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 hayır. Hadi. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır ya. Git buradan. Oo, her yeri açtım ben. Ben şu an her yeri açtım. Hadi artık atın şu golü. Yes. Ama yine de ben MVP olacağım. Yani süper kişi. Biliyordum. Çünkü çok öldürme yaptım. Ve bir de oynuyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar, Spike'ı seviyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Benim en sevdiğim karakter ve Buzz. Buzz'ı da seviyorum. Onunla da şimdi şey girebiliriz. Çok güzel şey varmış lan. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya. Oyunu unuttum bir an. Şunu kontrol edeyim derken. Sinir de oldum ya. Şu El Primo'yu ha öldürdük. Topa gidiyorlar. Tamam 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 tamam. Emir Bekir 753. Tamam, ben de top. Topu koruyacağım. Hop. Her yeri açtım şu anda. Hop açtım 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 açtım. Yes.
Anas çok iyi goller atıyor bu arada. Çok iyi, iyi oynuyor. Oo, iki önümüzü açmadım. İyi ki önümüzü açmadım. İyi ki önümüzü açmadım. Tamam. Kontrol bende, kontrol bende. Şuraya atayım. Kakao. Hayır. Hayır ya. Hayır. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Sultanahmet gibi. <laughs> Şaka şaka. Ben gidiyoruz. Bu arada diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Ben şöyle. Seni koruyorum, seni koruyorum. Hayır. Emir Bek'in 753 tamam. Onu ekleyeceğim arkadaşlar. Ve hayır. Hayır ya. Neyse arkadaşlar. Ben buna bir tane de şey gireceğim. Çifte girelim. Takım kur, takım kurup kulüp üyelerine arkadaşlarınla oyna. Takım kur. Ha. Takım kodu oluştur. Takım kodu ne? Takım kodum. Buradan çık ya. Bir dakika arkadaşlar. Öneriyorum. Arkadaşlar bunu kabul edeceğim. Kabul. Oyuncu dur. Oyuncu dizisini gir. Çevrim içi. Davet et. Davet reddedildi. Çevrim içi. Futbol. Onun kupasına yazacağım. Arkadaşlar size göstermek istemiştim. Yani no, kabul et. Ah be, karakter değiştirseydim keşke. Şimdi arkadaşlar arkadaş buldum ve oynuyorum. Bu arada bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Ben nasıl atılacağını bilmiyorum. Neyse.
Ah be, yanlışlıkla önümüzü açtım. Ama şuradaki kalenin önünü açmadım iyi ki. Ya sen de bıktım ha. Sen de artık oynamıyorum. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar ben bunu azıcık az. Hayır. Yok ya. Oynanmıyor. Geri. Geri geri geri. Ha ha. Hadi. Woo. Öldü bitti maşallah. Ya ben de. Ben ne zannettim? Topu şuraya at. Koş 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 koş. Yes. Önlerine. Yes, tamam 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 tamam. Ah be ya. Ah be. O nasıl bir ses oğlum? Bu arada burada inşaat yapılıyor, o yüzden sesler gelebilir. Takım eşleştirme başladı. Eşleştirme başladı. Çok iyiydi. Oğlum burada yazabiliyorduk ya takım. Ha, dur dur. Bir dakika takım. Aa, birinci o şu an. Birinci o. Bir saat önce. Arkadaşlar beni eklemek istiyorsanız bir dakika. Oyuncu ismi Arkadaşlar, kodum bu. X P K R V P C Z. Unutmayın. Bir daha söylüyorum. Y X P K R W V P, dur. Pardon, neyse, siz girersiniz bunu. Buna girmeyi unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like'larınızı bekliyorum. O yüzden bugün ne video, neyse, boş verin. Görüşürüz ve bay bay. Bay bay.